Merhabalar.
Hoş geldiniz başkanım. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Öpüyorum hepinizi.
Al, alkış yapıyorlar başkanım şu an.
Evet. Çok teşekkürler.
Joel'in böyle alayım. Sizin hocası Jülide öğretti.
Çok güzel. Çok güzel.
Sizin de çevirinizi yapacağız tarifte.
Evet, harika. Pastane kültürü çok gelişmiş olduğu için yani Fransız mutfağından güzel bir tarif ya da tarifler.
on iki kişilik tarifi yazdık. Yanına da e, şu an kaç kişi yapacak? Hocam hazırlasınlar mı bu arada? Hemen parantez içinde yazacağım.
O yüzden de o beklerken ikinci tarife başlayacağız.
Sevgililer Günü için çok güzel oldu ben.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Sütlaç veya pınar kullanıyorum.
Ben de giymişim.
Pek merak etme. Geliriz.
Şekillendirme sürecinde.
Şekillendir.
Evet. Herkesin eli değmiş oluyor.
Okey.
Yok, ben ölçü çok hassasım. Şimdi sen tekrar biraz açabilir.
Yok. Bir toplayacağım. Evet.
Sen ikiye katla. Sen biraz daha kapatabilirsin. Ya, yardımcı olabilir miyim?
Okey, al.
Evet, evet.
Evet, aynen. O zaman aldım.
Tamam, o zaman otuz otuz tartıyoruz.
Şöyle yapıyorsun.
Hı. Birimiz paylaştıralım.
Evet, şey böyle bir ince, ne kadar kuru.
Fazla oldu. Evet, al. Ne ince ne e, ha, ne kadar ince olursa o kadar kuru oluyor diyor.
Şöyle bir santimetre gibi kalsın.
Bildiğiniz yer zaten.
En sevdiğim şey. Mesela ne güzel oluyor böyle yuvalama, her zaman gerek yok. Doğal şekilde bile böyle yumuşak kalıyor. Siz zannedecek çiğ ama bu soğutacak.
Kalınlık tam benimki böyle biraz doğal haliyle bıraktım. Hı.
Evet.
Hı hı.
Şimdi Çünkü çok sıcak.
Soğuk bir kase mi?
Şey, e, bu çok sıcak, çok eritilmiş.
Biz getiriyor Erdem.
Akışkan böyle.
Ama bu partikül olmuş, taneciklenmiş.
Evet.
Hepsini çeksinler.
Evet.
Bunlardan var bir de. Evet, alabiliriz bu tarafa.
Soğutmak için sanırım oradan da spatula hepsi alsana. Ama şey bu spatula değil. Silikonlu bir spatula.
Bir sorum daha olacak.
Aa, ve spatula kaldırmak için bu.
Sonra da herkes tek tek tek. Çok güzel, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Evet. Şöyle.
Tam sevgililer günü konsepti oldu.
Evet.
Evet. Sevgi bütün her şeyin anahtarı. Sevgi ve saygı. Hepinizin şimdiden sevgi gününü kutluyorum ben. Burada sizlerle bu anı paylaşmak benim için çok kıymetli oldu. Yaşamı birbirimize kolaylaştırmak en önemlisi diye düşünüyorum. O yüzden bütün farklılıklarımızı empati kurarak, birbirimizi anlamaya çalışarak aslında e, yok edebiliriz. Buna çok inanıyorum. Bundan sonra da sizlerle beraber olmaya devam etmek istiyorum. Olabildiğince e, bu etkinliğe katılmaya çalışacağım. Özel, yani programımda özel bir yer vermek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Çok sağ olun. <laughs>